Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft modu nasıl açılır onu anlatacağım. Şimdi Mods for Minecraft diye bir şey yüklemeniz lazım. Bir uygulama. İşte orada şimdi 12 0.13 12.0 0.12.x var ya, işte ona tıklayın ne olursa olsun, ya da işte 9 0.9.1 falan filan, 0.10.1 falan filan, işte 11 noktalar falan da var ama 13.0.0.13.0'daysanız direkt 0 0.12 12.x'e basın derim. Şimdi en üstte All Mods diye bir şey var. İşte ona tıklıyorsunuz. Şimdi burada modlar var. Mesela ben size bir mod açayım. Evet arkadaşlar, bu modda şuraya tıklıyorsunuz. Sonra şuradaki lansa basıyorsunuz. Sonra o yüklendi mi birazcık sürmüyor falan. İşte sonra da Minecraft Launcher'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ve Pro olmayabilir. Ve en üstte bir İngiliz anahtarı var. Görüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi Manage Mod P var. İşte orada. Şimdi Disable. Benim yüklediğim mod Treehopper JS Disabled, yani etkisiz demek. Şimdi Treehopper FS'yi ben şimdi bir kapatayım. Şimdi yeniden açayım. Ve şunları da delete yapalım. Çünkü ben bu modlar bir işe yaramıyor. Evet. Şimdi import'a basmaya gerek yok. Şimdi Minecraft'ta sıradan bir dünya açalım. Böyle sıradan. Evet. Dur, burası olmaz arkadaşlar. Evet. P98 buraya girebilir. Heh. Şimdi arkadaşlar mod cidden güzel bir mod. Evet. Şimdi biz Minecraft'ta ağacın en altından başlayalım bir. De Neden olmadı? Ha, özür dilerim. Şimdi şunu disable ve enable yapıyoruz arkadaşlar. Çık. Şimdi bakın arkadaşlar, bütün ağaç bana doğru gelecek. Oğlum neden olmuyor? Bu ağaçlar olmuyor mu? Dur. Arkadaşlar galiba bu ağaçlarda olmuyor. GUI O. Evet. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi böyle ağaçlarda direkt ağaç geliyor bize doğru. Bu mod tanıtımımız bu kadar. Daha çok gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ya da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.